Evet arkadaşlar, Crazy Player'e bugün de yine hoş geldiniz. Videonun başında söylüyorum. Ee, bu videomuzda ZyXel modem açılımı yapacağız ama önce çok kısa bir hatırlatma. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bugün ZyXel modem kutu açılımı yapacağız. Kablosuz A D S L iki artı V D S L iki modem. Ee, özelliklerini sayalım. İnternet W A N arayüzü, güçlü S P I firewall koruması, online oyun, P, P2P uygulama önceliklendirilmesi, P P T B ile noktadan noktaya güvenli erişim. ZyXel Green üç yıl garantili arkadaşlar. Ee, rengi siyah. Ee, gördüğünüz gibi ZyXel Green yazıyor. Şurada resmi var. Şimdi kutuyu açacağız. Ee, kutu gördüğünüz gibi arkasında az bir şey kullanma talimatı var. Evet, direkt açtığımızda zaten içinden böyle bir karton kutu çıkıyor. Kutuyu iyice bakın, böyle bir kutu. Ee, biz bunu Vatan Computer'dan aldık. Mezitli'de. Mersin'de yaşıyoruz biz. Şimdi bunu açalım. Biraz zor açılıyor bunlar. Evet. Gördüğünüz gibi modem biraz ters düşmüş. Bunu böyle yapıyoruz hemen. Ee, modemi görüyorsunuz böyle siyah. Çıkartalım. Burada şey var. Işıklar. Güç düğmeleri arkasında gördüğünüz gibi U S B giriş. Kodlar. Arkası böyle arkadaşlar. Modem böyle. Modemi direkt buraya koyuyoruz. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi üç yıl garantili. Videoda daha önceki bölümlerde demiştik. İçi. Yani güzel bir şey. İnterneti güzel, Zyxel'in en son modeli. Bu, evet, bu da C D içeriği yazıyor üstünde. Kullanım kılavuzu. Evet, C D'nin içeriği arkadaşlar, gördüğünüz gibi C D. C D içeriği, kullanım kılavuzu, kolay kurulum sihirbazı, User's Guide, Quick Start Guide, Support Note, e, Adobe Reader hazırlamış. Evet, Adobe Reader hazırlamış gördüğünüz gibi. E, C D'yi de oraya koyduk. Burada şimdi kablolar var. Bu internet ağının kablosu, bu fiş. Şunu çıkartalım. Ben paketten çıkarmayı pek sevmem ama öyle, bu internet ağının kablosu, bu da fişi modemin.
Bu da hala üstünde Rohs yazıyor. V P N yüz üç yazıyor. Bu barkodu var işte. Ne olduğunu çözemedim. Ama internetçiler eve geldiğinde herhalde line yazıyor üstünde. Çözeriz. D S L ne yazıyor? Ha, telefon D S L bir şeyler yazıyor ama bakalım. Telefoncular geldi. Bu şey e, bizim hatta okulda bilişim teknolojileri ve yazılım dersi odasında var. Bu interneti çoklu kullanmak için. Bunu arkadaşlar modemin arka tarafında bunlardan birine bağlıyoruz. Ee, bir bilgisayara bağladık mı diğer bilgisayara da bağlayabiliyoruz. Çoklu internet erişimi sağlıyoruz. Ekran görüntüsü yollayabiliyoruz bununla. Evet, hemen size güç düğmelerini falan göstereyim. Ee, bura V LAN V P S düğmesi. Bu açma kapama. Bu fişin girdiği yer güç girişi. Reset düğmesi, U S B girişi. Yine ışıkları gösterdiğimiz gibi. Ee, <laughs> kasta da tabletimin şarj aleti girmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kasta emeği geçenlere herkese teşekkür ederim. Arkada da kamerada kuzenim Hünkar Budak var. Ee, teşekkürler dileğimle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.